Sen aldın mı? Yakın meyve attı geçti.
Türkiye'de 17 milyon kayısı ağacının 8 milyonuna ev sahipliği yapan ve dünya kayısı başkenti olarak anılan Malatya'da gece sıfırın altında seyreden sıcaklık sebebiyle birçok kayısı bahçesinde zirai don meydana geldi. Başta Akçadağ ilçesi olmak üzere kent genelinde hasarın büyük olduğu ileri sürülürken dondan etkilenen üreticiler yetkililerden yardım istedi.
%100 yanık diyebiliriz. Her taraf bitik bir halde. Bunları ziraat odaları başkanlarımız, borsa başkanlarımız, tarım il müdürlüklerimiz, gerekli devlet büyüklerimize bu konuları iletirse, Malatya'nın mağduriyetliliğini iletirlerse memnun oluruz.
Bizim bahçede %100 yanık.
Hiç yok yani.
Yok yani, hiç sağlam yani.
Sizinki abi?
Valla yemeğe birer tane olursa olur. Yoksa %90 gitmiş, 99 gitmiş yani.
Tarlada çıktım yemeğe bir tane bulamazsın. Karga bulamaz.
Malatya Ticaret Borsası Başkanı Ramazan Özcan ise çiçeğin geç açmasıyla riskin azalacağını düşündüklerini fakat kayısıda zirai don yaşandığı ve hasarın çok ciddi boyutlarda olduğunu söyledi.
13'ünü 14'üne bağlayan gece, yani dün akşam Malatya'da çok şiddetli bir donla karşı karşıya kaldık. Biliyorsunuz birkaç gündür zaten meteoroloji gerekli uyarıları yapıyordu. Tabii hala soğuk hava devam ediyor. Mart ayında hiç alışmadığımız bir soğuk hava dalgasıyla karşı karşıya kaldık. Bir taraftan sevindik çünkü çiçeğin açması geciktikçe riskin azalacağını düşünüyorduk. Fakat ben o zaman da ifade etmiştim. Bu bir dezavantaja dönüşebilir mi diye söylüyordum. Maalesef bir avantajdan dezavantaja da dönüştü. Ve dün gece sabaha karşı ciddi bir donla karşı karşıya kaldık. Şu anda Malatya'nın özellikle ova diye adlandırdığımız rakımın 650 ile başladığı 1100-1200'lere kadar olan bölgelerde çok ciddi bir hasar söz konusu. Tabii hasarın rakamsal olarak boyutlarını şu anda ifade etmemiz mümkün değil.
Yetkililerin zirai don olayı ile ilgili sahada çalışma yaptıklarını belirten Özcan, 2014 yılında benzer bir soğuk hava dalgası ve zirai don hadisesiyle karşı karşıyayız dedi.
Teknik açıdan yetkililerimiz, Tarım İl Müdürlüğü, Ziraat Mühendisleri Odası sahada bir çalışma yapacak. Ziraat Odaları başkanlarımız şu anda kendi bölgelerinde bize bir bilgi akışı sağlıyor. Ama 2014 yılına çok benzer bir soğuk hava dalgasıyla karşı karşıyayız. Çünkü çok yüksek miktarda bir soğuk hava olmamasına rağmen enteresan bir kayısının yanma hadisesiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu daha çok 2014 yılında gündeme gelmişti. O zaman yetkililer Radyasyonlu dondan bahsetmişlerdi. Yani soğuk hava dalgasından. Acaba ona mı benziyor diye tabii onu da önümüzdeki günlerde mutlaka gerek meteoroloji yetkilileri gerekse Tarım İl Müdürlüğümüz açıklama yapacak. Ama bugün itibariyle ova diye adlandırdığımız bölgelerde, yani Yazıhan'da, Eski Malatya'da, işte kalede, yani bu alanın içinin tamamında çok ciddi bir sıkıntı var.
Özcan, kayısının bölge ürünü olduğunu ve zirai dondan dolayı herkesin etkileneceğini ifade etti.
Yani sadece Malatya'nın ekonomisini ve Malatya'yı ilgilendiren bir ürün değil. Bugün bize sınır komşusu olan bütün iller, biliyorsunuz mevsimlik işçilerimiz, fabrikalarımızda şu anda çalışan, hizmet veren kardeşlerimiz, yani bu görmüş olduğumuz tablodan herkes çok ciddi anlamda etkilenecek. Maalesef Malatya özellikle son yıllarda kayısıda çok iyi prestij bir noktaya gelmiştik. Fiyatlarda önemli miktarda artışlar, üretim maliyetlerinin üstündeki fiyatlar hepimizi çok mutlu ediyordu. Bu yıl mahsulümüz de bol olacak diye çok seviniyorduk. Bu bollukla da ekonomik olarak da önemli bir gelir elde edeceğiz diye düşünüyorduk. Ama maalesef bu gece yaşadığımız bu soğuk hava ve don hadisesi önemli bir hasara yol açtı.